Anneciğim tamam anladım. Tamam mı? Anladım. 100 kere aynı şeyleri anlatıp anlatıp duruyorsun. Anladım. Vallahi anladım ya.
Kızım bana sırtını dönme ne olur. Anla beni artık. Başkalarının sözlerine inanıp da umutlanma. Kerim'le olmaz.
Anneciğim tamam diyorum. Anladım diyorum. Kerim'den uzak duruyorum, Duru'dan uzak duruyorum. Ben sadece işime gücüme konsantre oluyorum. Tamam.
Hazal.
Anneciğim. Tamam. Tamam ya. Lütfen. Bak küs değiliz. Tamam mı? Aramızda hiçbir sorun yok. Ama lütfen beni şimdi birazcık yalnız bırak. Ben bir kafamı toparlayayım. Lütfen.
Tamam. Tamam. Ben gideyim şimdi, sen biraz kendi kafanı dinle, toparlan. Akşam konuşuruz yine, olur mu? Tamam.
Yok ya. Öyle kolaydı sanki. Duru Hanım cezasını çekmeyecek öyle mi anneciğim? Hiç sanmıyorum.
Aa, senin ne işin var burada?
Hazal'la konuşmaya geldim. Aslında gelmişken bir Duru'yu da göreyim istiyorum. Dün gece biraz kalbini kırdım. Burada mı? Nerede?
Duru yok. Biraz kafasını dinlemeye gitti.
İyi mi?
İyi. O iyidir zaten. Ama senin ortadan kaybolman lazım.
O niye?
Hanımlar bize bir müsaade eder misiniz lütfen? Haluk. İyice şüphelenmeye başladı. Duru'yu araştırıyor. E'si tamam bir şey bulamaz da iyi değil yani çok üstüme gelmeye başladı. Seni Duru'nun ya da benim yanımda görmemesi lazım.
Bıktım artık sizin bu saçmalıklarınızdan. Ben Duru'yu görmek istediğim zaman görürüm. Buna da kimse karışamaz, anladın mı?
Melike, yine düşünmeden hareket ediyorsun.
Eğer Haluk bana gelip bir şey sorarsa susmayacağımı bil.
Öyle mi?
Öyle.
Güzel, tamam konuş. Konuş bak bakalım ne oluyor. İlk önce Duru'yu alıp ortadan kaybolur. Tabii en önce bizim işimizi bitirir. Sonra koşarak ağlayarak gelirsin bana. Kızımı bulalım, kızım nerede diye. Ama çok geç olur.
Yeter. Sıkıldım artık.
Efendim?
İhsan ben. İhsan.
Kim?
At çiftliğinden.
Ha, İhsan Bey buyurun. Evet.
Duru kızım burada da haber vereyim dedim.
Öyle mi? Oraya mı geldi?
Kendisi haber vermemi istemedi. Ben sizi düşündüm merak etmeyin diye. Ama siz yine de bilmiyor olun.
Tamam, tabii ki, tabii ki. Siz de başka kimseye haber vermezseniz sevinirim. Madem oraya gelmiş, birazcık kalsın orada. Çok teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Niye bekledin?
Konuşmak için.
Ben konuşmak istemiyorum.
Melike. Kızdın mı bana?
Kızdım tabii. Ne anlatıyorsun öyle Kadir?
Yok. Yok bir şey. Bir şey değil ya.
Ne demek bir şey değil. Duydum seni, duydum bütün anlattıklarını.
Eski bir hikaye. Ortaokulda abimle bir kıza aşık olmuştuk. Çocukluk işte.
Neyse ne. Böyle mi akıl veriyorsun kıza? Sev, sevmekten vazgeçme. Ya sen anlamıyor musun? Bu kızın Kerim'den vazgeçmesi lazım.
Melike ben Hazal'a Kerim'e git demedim ki. Sevmekten utanma dedim.
Gerekirse utansın. Kimse zamanı döndüremez. Yaşadıklarını değiştiremez. Olanı kabul edecek.
Demekle olsaydı keşke. Sevme deyince yüreği soğusaydı insana. Her gördüğünde ayrı bir hançer saplanmasaydı yüreğine.
Benim bildiğim sevda karşılıklı olur. Kim birini umut yokken gizlice, karşılık beklemeden ömür boyu sever?
Başka çaresi olmayan sever Melike. Kaçamayan, köşeye sıkışmış olan sever. Kendinden vazgeçmiş olan sever.
Artık bu meseleye karışmanı istemiyorum Kadir.
Tamam, haklısın. Ben yanlış yaptım. Hazal'a da gerekirse konuşurum.
Hayır, konuşmanı istemiyorum. Biz de biraz görüşmesek iyi olacak. Annenle karın da rahat ederler.
Keşke her şeyi anlatabilseydim sana.